F13 bas şekil oluyor. <laughs> Nerede? Nerede F13 nerede?
Deli! Evi başımıza yıktın deli!
Ne yapıyorsun kardeş?
Karı mısın ya sen?
Olabilir ha.
B tarafına gidin kanka.
Lan bir kere Groza istedim. Çok mu lan? Çok mu lan? O nasıl o geliş lan?
Şahin sesime gel.
Hiç sorma chat, hiç sorma, hiç sorma. <laughs> Kapat, kapat. <laughs> Oğlum o nasıl öyle bir şey oldu ya? Ya Allah aşkına ayıp oldu ama ya.
Müziği hissedin beyler. Herkesi sevin. O bu şu bu ayırmadan herkesi sevin. Her insan sevilmeyi hak eder. Nefreti bir kenara bırakalım. Senin koyarım bana bak.
Öldürecek galiba. Geldi abi.
Ayak sesi geldi. Abi geldi.
Kapat lan bilgisayarı git yat.
Allah!
E tamam oğlum, bana salın ya adamı.
Gelmiş diyor.
Gel.
Çek bıçağı.
Çek bıçağı. Sonra silahla vur kanka. Ne olur silahla vur onu adama.
Ya sen ne şerefsiz bir insansın be.
Çok boş kaldı buralar demiş. Aa, bir sürü bir şeyler, dur okuyacağım hepsini. Ya tamam, ben burada bağış okuyayım birazcık. Olmuyor. Tam PUBG oynadığımıza emin miyiz? Buradan şunu atlarsam şuna çarpıp aşağıya gideceğim. Aynen dediğim oldu. <gasps> Ölmedim, ölmedim. Ölmedim lan.
Abi elensinler artık birileri. Tutma bu çocuğu. Ya Rob koyayım ya.
Nope.
Burada yokmuş, burada yokmuş, burada yokmuş. <laughs> Bakmadan atladı direkt.
Ana avradını s**eyim, adam düştü. Lan iyi misin? Oğlum orada atlanır mı?
Baba bu adamlar hiç ağa gelmiyor ki ya.